Değerli arkadaşlar, Ziraat A T M'lerinden ehliyet harcı yatırmak için öncelikli olarak kartsız işlemlere tıklıyoruz. Sonrasında buradan ödeme işlemleri diyoruz. Sonra burada vergiler ve resmi kurumları seçiyoruz. Sonra sürücü belgesi ve kimlik yenileme alanını seçiyoruz. Sürücü belgesi mi kimlik mi diye soruyor. Sürücü belgesini seçiyoruz. Burada şimdi eğer sürücü belgesi yenilemek istiyorsanız, eğer süresi dolduysa sürücü belgesini yenilemeyi seçiyoruz. Ancak yeni bir ehliyet aldıysanız bunu sürücü belgenize ekletmek istiyorsanız ilk başvuru sınıf eklemeyi seçiyorsunuz. Seçtikten sonrasında bizlerden biraz dokunmatikte sorun var sanırım. T C kimlik numaramızı istiyor. Yazıyoruz. Giriş tuşuna bastıktan sonra bize hangi sınıfın ehliyet vergisini yatırmak istiyorsun diye soruyor. B sınıfı için şu an üç bin iki yüz elli sekiz lira doksan kuruş. A sınıfı, A bir sınıfı, A iki sınıfı için bin beş yüz doksan dört lira yetmiş kuruş. Ya da diğer sınıflarımız kamyon ehliyet, e, kamyon ehliyeti, tır ehliyeti, minibüs ehliyeti, otobüs ehliyeti için de dört bin dokuz yüz yirmi üç lira yetmiş kuruş ödememiz gerekiyor. Şimdi örneğin ben B sınıf yatırmak istiyorum. Onu seçtiğimde bize artık yatırmamız gereken tutarı üç bin iki yüz elli sekiz liraydı. En az üç bin iki yüz altmış lira yatırıyoruz ve para üstümüzü bize bozuk para bölümünden ya da para bölümünden geri iade etmiş olur. Herkese hayırlı uğurlu olsun.